Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Zil bildiriminin tümünü işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz. Neyse haliniz o çıksın bugünkü yeni yorumunuz diliyorum. Ve açıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. Hepinize de teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Evet bakın bu kahve fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım yeni yorumunuzda neler çıkacak güzel dostlarım. Şöyle içini rahat bir görün. Evet. Arkadaşlar 3 gün sonra, onu söyleyeyim ben size. 3 gün sonra yepyeni bir haberle beraber yolunuza çok güzel bir şekilde devam edeceksiniz. Yani 3 gün sonra sanki mucizeler çıkacak karşınıza. Yani bir anda bazı şeyler ters giderken bir anda düz gitmeye başlayacak. Yani 3 gün sonra her şey daha özel, daha güzel olacak sizin için güzel dostlarım. Öyle söyleyeyim size. İki konuda büyük bir çıkmazın içindesiniz. Siz bu çıkmazın içinden kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Yani ne yapıp ne edip bu çıkmazın içinden kurtulup rahatlıyorsunuz, hafifliyorsunuz dostlarım. İki tane mutluluk gözyaşınız var. Biri yakından gelecek, diğeri uzaktan gelecek. İkisi de bayandan gelecek arkadaşlar. 1 ve 8 rakamı çıkmış. 18 arkadaşlar. Ağustos ayının 18'inde. Onu söyleyeyim ben size. Ağustos ayına gireceğiz yarın. Bugün 31 Temmuz. Bu falı ne zaman açıyorsanız o zamanı baz alın dostlarım. Ağustos'un 18'inden sonra hayırlı bir telefon haberi var. Bakalım bu haber ne gelecek? Gelirse yorumlara yazın. Şuradaki nazar boncuğunu görüyor musunuz? Bakın. Size çok ağır bir nazar var arkadaşlar. Bu nazar ama patladı patlayacak. Yani sizin üzerinizden ya da hane içinden o ağırlık, sıkıntı tamamen gidecek. Yani büyük bir nazar var. Onu söyleyeyim size. Kazanmak istediğiniz birçok şey var arkadaşlar. Bunları kazanacaksınız. Yani yeni bir sürece giriyorsunuz. Sevdiklerinizi mi kazanacaksınız? Maddi mi, manevi mi, iş mi, evlilik mi? Yani neyi kazanmak istiyorsanız onu kazanacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, karşılıklı bir duygu var. Yani siz birinden hoşlanıyorsunuz. O da sizden hoşlanıyor. Yani karşılıklı. O kişinin size ufak bir adımıyla beraber siz de açılıp döküleceksiniz. Öyle söyleyeyim size. Ciddi bir konuyla biri gelip karşınıza bir şeyler anlatacak size. Yani ciddi bir şekilde geliyor, karşınıza çıkıyor. Olumlu mu, olumsuz mu ama bayağı ciddi bir şeyler konuşacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, evli çiftlere sesleniyorum. Evli çift arkadaşınız var. 4 kişi uzun bir yolculuk yapacaksınız. Bu yolculuğunuzda işle alakalı bir yolculuk olacak. Yani sizi mutlu edecek bir yolculuk olacak dostlarım.
Şöyle söyleyeyim, burada kirli sakallı, sakalları siyah beyaz olan 35-40 yaşlarında bir adam var. Bu adamın size hayırlı bir sürprizi var arkadaşlar. Dediğim gibi kirli sakallı, biraz buğday tenli, onu söyleyeyim. Orta boylarda hafif zayıf bir adam. Yani gözleri biraz büyük, iri gibi, öyle söyleyeyim. Burnu küçük. Yüzü resmen çıkmış sakallarıyla beraber bu tarif ettiğim profildeki kişinin size çok hayırlı, sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek gerçekten özel ve güzel bir haberi var. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim, ufak tefek sağlık sıkıntıları olan biri var hane içinde. Umarım Allah şifayı verir ama bu kişinin mutlu olması lazım. Biraz ağlamaklı gördüm. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, <clears throat> dileğinizin olması için <clears throat> biri sizin için çok dua ediyor. Yani dileğinizin olması için size çok dua eden birileri var. Şöyle söyleyeyim, avukatlık biri var mı? Hukuksal, avukatlık. Bir şey işiniz var mı, mahkemelik? Hızlı bir şekilde bu çözülecek arkadaşlar. Geride bıraktığınız birkaç kişi var. Onları geri buluyorsunuz. Hayatınıza geri sokuyorsunuz dostlarım. Ya babanızın ya eşinizin size hayırlı bir müjdeli haberi var. Ya babadan ya eşten gelecek. Burada iki tane büyü var. Akrabalarınıza yapılmış iki tane büyü var. Siz o büyüyü bozmak için elinizden gelen her şeyi yapacaksınız. İki tane büyü çıkmış burada dostlarım. Birine bir şans vereceksiniz. Bir şans yollayacaksınız. Ona yeni bir kapı açacaksınız. Siz sayenizde o kapıyla beraber fırsatların eline almış olacak. Siz sayenizde yükselecek bir arkadaşınız, akrabanız ya da ailenizden biri var. Biri sizi büyük bir hayal kırıklığına uğratmış arkadaşlar. Yani sizi çok üzmüş, yıpratmış, hayal kırıklığına uğramışsınız o kişiyle alakalı. Ama pes etmemişsiniz, yolunuza devam ediyorsunuz. Çok güzel bir şeyler gelecek karşınıza dostlarım. Meşgul olduğunuz çok fazla konular var. Bu bir değil, iki değil, çok yoğunsunuz işte, aşkta, maddi olur, manevi olur, çok fazla yorulmuşsunuz. Biraz birkaç günde bir kafa dinlemeye bir yere gitmeniz lazım. Bunu söyleyeyim size. İki tane kartal var. İkisi de şans getirecek size arkadaşlar. Yani hayatınız boyunca iki tane çok büyük bir şans yakalayacaksınız dostlarım. Yeni bir şey öğreneceksiniz birinden, çok şaşıracaksınız. Yani bu yeni şey sizi çok sevindirecek ama bir yönde de birçok şeyde şaşırttıracak, yani öyle söyleyeyim size. Harekete geçiyorsunuz işle alakalı şu an. İş arayan izleyicilerime sesleniyorum. Çok yoğun bir şekilde, hızlı bir şekilde harekete geçiyorsunuz arkadaşlar.
Size bir not gelecek. Sosyal medyadan mı, mesaj olarak mı, yüz yüze mi bir not gelecek. Bu notu okuduğunuzda ağzınız açık kalacak. Yani çok şaşıracağınız büyük bir not gelecek güzel dostlarım. Burada arkadaşlar 3 tane dikili çok büyük bir ağacınız var. Bu ağaçları aile büyükleri size verecek. Yani bir mal mülk miras davası olabilir. Aile büyüklerinizin size özel güzel bir mirası olacak. 3 tane genç adamdan hayırlı bir telefon haberi var. Üçü de size sürpriz haber verecek. Çok böyle eğlencelisiniz. Yoğunsunuz arkadaşlar. Baya böyle bir eğlencelisiniz. Çok güler yüzlüsünüz. Bunun mükafatını alacaksınız dostlarım. Canınızı acıtmaya çalışan biri var. Yani bu kişi arkadaşınızmış, dostunuzmuş ama bir anda düşmanınız olacak. Bu kişi biraz sizin canınızı acıtacak, onu söyleyeyim size. Burada sivri dilli bir bayan var. O kadar çok konuşuyor, o kadar çok konuşuyor ki aşırı derecede. Sivri dilli bu kadına çok muhatap olmayın. Kim bilmiyorum, siz daha iyi bilirsiniz dostlarım. Kariyer, eğitim, okul hayatınızda bazı hayalleriniz var. Bazı planlarınız var. Bunları güçlü bir şekilde yola girip arkadaşlar bunları gerçekleştireceksiniz. Sevdiğiniz insanlardan böyle çok kötü darbeler yemişsiniz. Bu saatten sonra artık ben neyin ne olduğunu daha iyi çözeceğim. Kimse artık bana darbe vuramayacak diyorsunuz. Biraz basiretiniz bağlanmış, onu söyleyeyim. Birilerine inanmaktan, güvenmekten, onları koruyup kollamaktan, iyilik yapmaktan basiretiniz bağlanmış. Artık kimseye güvenip inanmayın dostlarım. Kankam dediğiniz, kardeşim dediğiniz kişinin büyük bir yalanını yakalayacaksınız. Bu yalan sizi bayağı şok edecek bir yalan olacak arkadaşlar. Sosyal medyadan konuştuğunuz biri varsa o kişiye çok dikkat edin. Onu net söyleyeyim. Sosyal medyadan konuşanlara sesleniyorum. Nasibinizi izliyorsunuz. Diyorsunuz o nasibim gelip beni bulacak, yakalayacak. Ben inanıyorum diyorsunuz. Siz güçlüsünüz, azimlisiniz, hırslısınız. Nasibinizi izleyin. O gerçekten gelip sizi bulacak arkadaşlar. 47 yaşında burada bir kadın var. Bu kadın çok çemkiriyor insanlara karşı. Çok riyakarlık yapıyor, çok yalan söylüyor. Sizin karşınıza da çıkacak. 47 yaşında kapalı tesettürlü bir bayan. Çok cazgır bir bayan. Onu söyleyeyim size dostlarım.
Burada haberci biri var arkadaşlar. Sürekli herkese haber getiriyor. Yani biraz böyle bir dedikoducu, aşırı meraklı. Ama böyle herkese de boş boş haberler getiriyor. İnanıyorlar. Sakın ha sakın delili bir şekilde gelmediği sürece kimsenin lafına, sözüne, hiçbir şeyine inanmayın dostlarım. Onu söyleyeyim size. Kendinizi toparlama aşamasındasınız. Birazcık daha yükleniyorsunuz, zorlanıyorsunuz ama ileride hem maddi hem manevi bir şekilde kendinizi toparlayacaksınız arkadaşlar. Burada sinsi bir fare görüyorum. Çok yakınınızda arayın bu kişiyi. Sinsi bir arkadaşınız var. Bu sinsi bir fare. Onu söyleyeyim size güzel dostlarım. Çok sinsi hem de. Yani özel bir şeyinizi, olacak bir şeyinizi olmadan kimseye anlatmayın. Nazar değer. Bir şeye çok bağımlılık yapmışsınız ama bir türlü kurtulamıyorsunuz. Yani uzun süredir bağlı olduğunuz bir şey var. Artık neye bilmiyorum ama artık bu şeyi bir son vermeniz lazım. Yani ileriyi görebilmeniz için, sizin ve ailenizin mutlu mesut bir şekilde yaşayabilmesi için artık ileriyi görüp bağımlılık neyse sizi üzen bir bağımlılık bu. Bundan kurtulmanız lazım dostlarım. Birine sırt çevirmişsiniz. O kişi de size sırt çevirmiş. Ama iki taraf da birbirini çok fazla özlemişler. Siz barışıyorsunuz. Sırt çevirdiğiniz kişiye barışıyorsunuz dostlarım. Ben burada sihirli bir değnek görüyorum. Şöyle yan yatmış bir şekilde duruyor. Yani size arkadaşlar sihirli bir değnek dokunuşu olacak. Yani bu ne zaman ne şekilde olur bilmiyorum ama size çok özel güzel bir sihirli bir değnek değecek. Hayatınız bir anda böyle U dönüşü olabilir arkadaşlar. Etrafınızda dönen biri var. Yani bu kişi sizin etrafınızda pır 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 dönüyor ama siz hiçbir şekilde görmüyorsunuz ya da görmemezlikten geliyorsunuz. Artık bu kişiyi görüp bir şans vereceksiniz dostlarım. Bir şeye çok fazla emek vermişsiniz. O kadar çok belki zamanınızı, yılınızı, senelerinizi belki de harcadınız. Kimseye ezdirmiyorsunuz kendinizi. O emeklerin karşılığını almadan kimseye de minnet etmeyin dostlarım. Biraz böyle küçük küçük adımlarla bir işe gireceksiniz ama o büyüyecek. Hep böyle küçükte kalmayacak arkadaşlar. Büyüyecek, merak etmeyin. Yani bir işe de güce de evliliğe de bir yerden başlamak gerekiyor. Birinden gitgide kopuyorsunuz. Yani o kişinin gerçek yüzünü yavaş yavaş gördükçe ondan gitgide kopacaksınız ve tamamen rahatlayacaksınız dostlarım. İş konusunda parlıyorsunuz. Biraz kaldıramayacağınız yük verecekler ama o yükün altından kalkacaksınız. Büyük bir yıldız tam önünüzde duruyor. Yani hak ettiğiniz aşamaya geliyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size.
Şöyle söyleyeyim, çok ağlamaklı gördüm sizi. Biraz çok duygusal bir yapıya sahipsiniz galiba. Çok ağlıyorsunuz. Ben de duygusalımdır. Hemen her şeye ağlarım. Ağlamak bazen insanı rahatlatır, içini dökersiniz. Söyleyemeyeceğiniz şeyleri kendi kendinize ağlayıp deşarj olursunuz. Bu da güzel bir şey. Ama sürekli ağlamak da iyi bir şey değil dostlarım. Hayatın tadını çıkartacaksınız. Yani sizi bitiren insanlar varsa onlardan uzaklaşın. Onları hayatından temelli çıkartın arkadaşlar. O zaman hayatın tadını çıkarırsınız dostlarım. Siz geçmişte iyi ya da kötü her ne yaşadıysanız arkadaşlar, onlar size ders olmuş. Yani şimdi daha güçlü bir şekilde hayata devam ediyorsunuz dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Şöyle sallayalım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, çok rahat bir şekilde uyuyacaksınız. Sırtınızı çok rahat bir şekilde artık bir yastığa başınızı koyacaksınız. Dertten, tasadan yavaş yavaş kurtuluyorsunuz. Dileklerinizle alakalı, isteklerinizle alakalı gelişmeler var dostlarım. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Kendinizi bir konuda böyle bir suçlu hissediyorsunuz arkadaşlar. Yani karmaşık bir perdenin arkasına saklanmışsınız. Ama suçlu hissediyorsunuz. Ama artık suçlu hissetmeyeceksiniz. Suçlu kim? Ortaya çıkıyor arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Silmek istediğiniz birçok şey var arkadaşlar. Bunları artık siliyorsunuz. Yani bunları sildikçe önünüz de açılacak rahat rahat rahat. Yani neyi silmek istiyorsanız onlar siliniyor hayatınızdan. Uzun bir yolculuğa giriyorsunuz. Eşinizle beraber. Sevgiliniz, nişanlınızla beraber ya da ailenizle beraber uzun bir yolculuğa giriyorsunuz. Uzun bir yolculuğa evet diyorsunuz. Biraz zorlu bir yolculuk olacak ama güzel olacak. İnsanlara karşı biraz böyle bir mesafelisiniz, derecelisiniz. Bu güzel bir şey. Yani çok cıvıklık, çok yalakalık, çok yapışkanlık da iyi bir şey değil. Yani mesafenizi koyuyorsunuz, çizginizi koyuyorsunuz. Bu güzel bir şey dostlarım. Burada sadakatsiz biri var. Yani size iyiyken bir anda sadakatsizce olmaya başlamış. Onun gerçek yüzünü gün geçtikçe zaten öğreneceksiniz güzel dostlarım.
Dostlarım şöyle söyleyeyim, fırtınalı bir şu an aşk hayatınız var. Düşünceli, fırtınalı, kara bulutlu. İki tarafta da bu sıkıntı devam ediyor. Ama siz bu sıkıntıyı el birliğiyle düzelteceksiniz. Çünkü iki taraf da birbirini çok fazla seviyor. Hem de bayağı böyle bir seviyor. İki taraf da düzeltecek bu sıkıntıyı. Birine hiç fazla ısınamamışsınız, iş yerinden birine. Olsun arkadaşlar, ısınmak zorunda değilsiniz. En azından işiniz gücünüz var. O yüzden çok da muhatap olmayın. İşinize gücünüze bakın. Burada esmer, uzun boylu, biraz böyle sert yapılı bir adam var. Yani dışarıdan bakın çok agresif, sinirli, sert, micazı sert biri yani, öyle söyleyeyim size. Bu kişi biraz böyle geri çekileceksiniz ama onu tanıdıkça ne kadar iyi bir insan olduğunu bu sayede de öğreneceksiniz arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Şöyle söyleyeyim, ya 9. ay ya 10. ay ya da 11. ayda size bir yerden bir para gelebilir. Toplu bir para, beklediğiniz bir para var mı? Bu gelebilir arkadaşlar. Artık uyanıyorsunuz dostlarım. Gözlerinizi kapatmışsınız. Uyuya uyuya sizi kandırmışlar. Bu saatten sonra artık uyumuyorsunuz. Gözünüzü dört açıyorsunuz. Uyanıyorsunuz dostlarım. Birine arkadaşlar geçmişte bir kefil oldunuz mu? Maddi mi? Manevi mi? Çok pişman olmuşsunuz. Yani o yüzden artık kimseye bu saatten sonra inanmayıp kefil olmayacaksınız. Burada size çok ağır ağır poşetlerle gelen bir kadın görüyorum. Yani çok zorlanıyor taşımakta. Ağır poşetlerle gelecek size. İki kişi arasında kalmışsınız, böyle iki arada bir derede kalmışsınız. Böyle bir seçim yapacaksınız. Hangisi daha ağır basarsa onu seçeceksiniz, ona karar vereceksiniz dostlarım. Aranız limoni olan biriyle iş anlaşması yapmışsınız. Mecburiyetten dolayı konuşuyorsunuz ama sonradan o iş olunca ikinci işi onunla beraber yapmayacaksınız. Burada yıkılmış bir kule görüyorum. Yani bayağı böyle birçok şey alt üst olmuş, yıkılmış. Yeniden bir kule yapacaksınız kendinize. Her şeye yeniden başlayacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, kaleyi boş bırakmışsınız ama artık dolduruyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şekilde sizin hayatınıza kimse girmeyecek bu saatten sonra. Kimin ne olduğunu anlamışsınız. Kötüleri çıkarıyorsunuz, iyileri tutuyorsunuz dostlarım. Biri var, dediğim dedik, çaldığım düdük. Hep benim dediğim olacak. Hep banacı, hep banacı tipler var ya, onlardan. Siz de onu sevdiğiniz için, saygı duyduğunuz için bir şey demiyorsunuz. Artık bu kişiye bir şey demeniz lazım arkadaşlar. Bu böyle olmaz. Bu böyle yürümez. Onu söyleyeyim size dostlarım.
Büyük bir kutlama yapacaksınız. Yani bir şeye bir başlangıç oluyor hayatınızda. Ve çok özel güzel bir kutlama yapıyorsunuz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, iki tane güvercin var. Bu iki tane güvercin sizin kafanızın üstüne cuk diye konuyor arkadaşlar. Çok güzel büyük bir güvercininiz konuyor. Şöyle söyleyeyim, huzurlu bir ortama geçiş yapacaksınız. O kadar çok, o kadar çok yorulmuşsunuz ki yepyeni tertemiz huzurlu bir ortama geçiş yapıyorsunuz dostlarım. Ulaşmak istediğiniz bazı hedefler var. Bazı insanlar var. Bunlara ulaşacaksınız. Hedefinizi tutturacaksınız arkadaşlar. Ama aceleci davranmayın. Hızlı fevri olmayın dostlarım. Şahsi anahtarı elinize alıyorsunuz. Yani hayatınızın çok önemli bir noktası olacak. Elinize çok şahsi bir şekilde o anahtar geçecek. Siz de rahatlayacaksınız dostlarım. 4 arkadaş mı? 4 aileden kişi mi? Yeni bir yolculuk yapıyorsunuz. 4 kişi. Yani bu yolculuk sizi çok sevindirecek güzel bir yolculuk olacak dostlarım. Burada arkadaşlar çok bencil biri var. Yani bu kişi o kadar çok bencil, o kadar çok bencil, böyle rahat ki bu kişi gelip sizden bir teklifte bulunacak, reddedeceksiniz. Sonra sizinle uğraşmaya başlayacak. Yani bu kişiyi şikayet edeceksiniz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, bir kredi çekeceksiniz galiba siz arkadaşlar. Bir kredi çekip iş kurma bir planınız var mı? İyi düşünün, iyi taşının arkadaşlar. İşiniz tutacak mı, tutmayacak mı? Biraz da bu şans işi ama yine de siz iyi düşünün iş kurarken, kredi çekerken çok ileriyi düşünerek hareket etmek lazım dostlarım. Evinizle ilgili bir sıkıntınız var mı? Bu sıkıntıyı çözüyorsunuz arkadaşlar. Ev sahibiyle mi? Kiracınızla mı ilgili? Onu bilmiyorum ama bir ev sıkıntı var. Bu ev sıkıntısı çözülecek. Ne yapıp ne edip çözülecek. Birini birine çok benzetiyorsunuz. Konuşmasını, mimiklerini, hal ve hareketlerini. Yani o kişiyi hep sürekli görmek istiyorsunuz. O kişi aklınıza gelsin diye. Ama böyle aklınıza gelerek de üzülüyorsunuz. Geçmişteki kişi arkadaşlar. O yüzden bu şekilde yapıp da kendinizi üzmeyin derim dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.